Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 kariyer serimizde yeni bir bölümdeyiz. Yeni bir yükteyiz. Bugünkü yükümüz özel nakliye dev silo arkadaşlar. Hemen bakalım şöyle kaç ton yükümüz var. Dev silo 40 ton. Lizbon'dayız. Ve 349.777 TL para kazanacağız bu yükümüzden. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Dev silo yükümüzle sizlerleyim bugün. Kazasız, dertsiz bir yükümüz olsun, bir yolculuk olsun. Hadi bakalım şimdi videoya geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım.
Güvenli yolculuklar.
Bismillah. Şuradan çıkalım. Anam buradan çıkış yok mu? Ben bunu nasıl yapacağım şimdi? Vay arkadaşlar ya. Heh, şuradan çıkışımız var. Göz görmüyor ki. Heh. Şuradan çıkış var. Evet.
Sola dön.
Ya Allah. Çıkıyoruz. Biraz geniş almamız lazım. Evet. Çıktık. Şöyle
Sağa dönmeye hazırlan.
sağa dönmeye hazırlanalım. Tamam.
Sağa dön.
Buradan mı döneceğiz? Buradan mı döneceğiz? Okey. Hoppa! Ne oldu lan? Tır kaydı. <laughs> Çok dikkatli sürmek lazım. 158 kilometre bir yolumuz var. Akşam yolculuğu yapıyoruz. Saat 22.06. Bir de ekstra olarak yağmurlu bir hava.
Bayağıdır ağır yük taşımıyorduk. Özel nakliye taşımıyorduk. Güzel oldu. Hoppa, ne oluyor ya? Vay arkadaş. Hehe.
Düz ilerleyin.
Kırmızı ışıkta durmaya gerek yok. Biz devam edebiliriz. Öndeki aracı kaybetmemiz gerekiyor ya da çarpmamamız gerekiyor. Çarparsak yük iptal oluyor arkadaşlar. Birkaç kere başımıza gelmişti biliyorsunuz. Zaten bir kere mi özel nakliye yapmıştık arkadaşlar. Hoppa, bir geçme. Hız sınırını geçme. 50'den devam. Hız sınırı ne diyorsa biz onu yapalım. Biz de hemen ışıklarımızı yaktık. Tepe lambasını. Tamam, 70 diyor. Bu öndeki araba aniden durabiliyor. Biz de o yüzden mesafemizi biraz korumamız lazım.
Soldan devam edin.
Arkadakiyle de mesafeyi kaybetmemek lazım. Arkada da var çünkü bizim bir tane araç.
Soldan devam edin.
İkisinin ortasında refakatçi araçların yolculuğumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli, çok değerli. Bu arada kanalımız 929 abone sayısına ulaştı. Bana destek olan 928 ve 929.
Soldan devam edin.
abonelerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Heyecanlıyım bu arada biraz. Niye heyecan yaptığımı bilmiyorum ama heyecanlı olmak güzeldir. Dozunda Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Size yeni bir rota bulalım.
Yeni bir rota bulmana gerek yok ablacığım. Bir saniye. Dön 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 dön. Refakatçi aracı kaybetme. Dön dön dön. Dönebilecek misin kardeş? Vallahi döndü. Helal olsun. Helal olsun sana. <laughs> Hedefim 1000 abone. Kanalımı 1000 abone yapmaya çalışıyorum bildiğiniz gibi. Son 71 kişi kaldı. Destek olabilirsiniz. Çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Teşekkürler. İyi seyirler. Neyse ben fazla konuşmayayım da şimdi yine bir kaza yapmayalım. Bence bu yük için az bir para. Bu kazanacağımız para ama mesafe de önemli. 158 kilometre mesafemiz vardı videoya başlarken hatırlayacağınız üzere. Keşke gündüze çevirip gündüz yapsaydım oyunu videoya girmeden önce. Abicim sen ne yapıyorsun?
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Uyarı.
Ha?
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Evet. Abla doğru söylüyor. Hız sınırına dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa kayıyor araba. Hele bir de yağmurlu havada iyiden iyiye kayıyor yani. Yük ağır. Hava yağmurlu.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Yavaş yavaş gidelim bakalım. Son 79 kilometre ve 1 saat 8 dakikalık zamanımız var. Bu yükü teslim etmek için şöyle yavaş yavaş. Hoppa, öndeki arabaya dikkat. Refakatçi arabayı çarpmamak lazım. İyi. Mazot full. Sıkıntı yok. Mazotta. Şöyle 60'tan 65'ten yukarı çıkmamak lazım. 60 ve 65 arası iyi olması lazım. Çünkü yukarıda daha fazla yukarı çıkarsak hasar alırız. Yükümüzü kaybedebiliriz.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Öndeki refakatçi araca da çarpabiliriz. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bu tarz yüklerde biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Hoppa hoppa yavaş. Heh.
Sağ çıkışı kullanın.
Güzel.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Şöyle genişten almaya çalıştım. Evet. Devam ediyoruz. Son 23 kilometre.
Düz ilerleyin.
Çok pardon. Yük hasarı var mı acaba ya? Anam yavaş. Hey. Dur dur, çalıştı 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 gitti. Heh. İyi, biz durunca orada duruyormuş, tamam. İyi de ben bu yükü nasıl sokacağım oraya şimdi şirkete? Şirketten çıkmasına çıktık da girmeye nasıl gireceğiz acaba? Hoppa, Allah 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 Allah. Vay arkadaş, bu nedir ya? Hayatta dönmez abi buradan. Döndürebiliyor muyuz? Vallahi döndürdük gibi. Helal sana be. Benlik bir şey yok ha. Tamamen tırlık bir şey var. Dönüyor vallahi. Her yerden dönüyor. Her yerden çıkıyor.
Bir dakika. Şöyle hemen bakalım. %5 dorse hasarı var. 0 yük hasarı var. Tamam. Bu güzel bir şey.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Çok dikkatli dönmek lazım. Dönüşleri çok iyi yapmak lazım.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Evet. Ya ben bugün niye bu kadar heyecanlıyım ya? Allah Allah. Abicim devam etsene, yürü yürü. Ha sen yürümeyeceğim, ben yürüyeceğim diyorum. Tamam. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Vallahi çok kuvvetli tır ha. Helal olsun. Haydi bakalım. Şöyle tırımıza yukarıdan bir bakalım. Dışarıdan. Hatta şöyle bir baksak daha iyi olur.
Son durağa geldiniz.
Tamam. Şöyle bırakalım. Evet arkadaşlar. Bugünkü yükümüz 40 ton dev siloydu. Özel bir nakliyeydi. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli ve çok değerli. Bildiğiniz gibi kanalımı 1000 abone yapmaya çalışıyorum ve son 71 kişi kaldı. Umarım çok yakında bu 71 kişiyi de tamamlayabilirsek 1000 abone olacağız. Dün itibariyle kanalımız 929 abone sayısına ulaştı. Bana destek olan 928 ve 929. abonelerimize gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve en önemlisi sağlıkla kalın arkadaşlar. Sağlık her şeyden önemli. Görüşürüz. Hoşça kalın.